Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahirin meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashabı, meded ya Meşayih Destur. Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani meded tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Ama fe'al hayra vasbiru ve sabiru ve rabtu. Hayır yapın diyor Allah Azze ve Celle. Hayırdan uzak durmayın. Hayır yapan hayır bulur. Şer de yapan şer bulur. Bu Allah Azze ve Celle'nin bir ayet-i kerime var. Şer yapan hem dünyada cezasını bulur, hem ahirette cezasını bulur. Hani şer yaptım da rahat ettim, yani huzur buldum diyen insan yalancıdır. Yalan ne bereketini görür, ne hayrını görür, ne hiçbir fayda eder kendisine. Az olup da kendi halaldan kazanmış, helaldan çalışmış, Allah vermiş kendisine, o huzurla, bereketle yaşar. Onun için bu zamanın insanı tamah en çok her zaman var ama bu zamanın insanına daha fazla oluyor. Onun bunun malında oluyor gözü. O rahat etmiyor. Karşı tarafa da Allah muhafaza eziyet oluyor, zarar oluyor. Onun için yani bu kanaat Allah'ın verdiği en büyük nimetlerden. El kanaatu kanzun la yefna diyor. Kanaat bitmeyen hazinedir. Çünkü kanaat olunca az bir şeyle rahat etmiş oluyor insan. Kanaat olmayınca, kanaat demek hani tamahın aksidir, tersidir. Tamah ne kadar arsızlık olursa bu kadar kanaat da o kadar güzelliktir.
Nefis ne kadar verirsen daha var mı diye, daha yok mu, daha verin diye. Nefsine hakim olup da kanaatli olunca ufak bir şeyle rahat ediyor. Öteki türlü verdikçe ver, ateşe ne kadar benzin atarsan, mazot atarsan, ne atarsan yok demez. Daha var mı diye yanar da yanar. Ama bu kanaat olunca az bir şeyle hem bereketini almış olur, hem rahat etmiş olur. Başkasının malında, başkasının elindeki şeylere tamah etmez. Allah insanoğlunu yaratmış, ona nefis de vermiş. O nefsi zapt etmese nerede olursa olsun nefis aynıdır. İsterse Müslüman da olsun, kafir de olsun, mümin de olsun, fasık da olsun aynı şeydir. Yani nefsine güvenip de ben yapmam deme. Nefsine hakim ol. Her zaman dikkat et. Çünkü bunun sonu iyi olmaz. Hem dünyada rahat etmezsin, hem ahirette de daha hiç rahat etmezsin. Bu sırlar var Allah Azze ve Celle'nin insanlara verdiği. O sırrı yakalarsan senin hayatın rahat olur. Sır dediğimiz yani apaçık ortadadır. Saklı bir sır değil ama o da bir sırdır yani. Nasıl böyle az bir şeyle yetinebiliyor insan? İşte Allah'ın hikmeti, Allah'ın arzusu, Allah her şeye ol deyince oluyor. Hem açık hem Allah'ın ilmidir diye Allah'ın ilmine kimse erişemez. Ona sır olarak gözüküyor. Başka türlü izahı yok bunun. Ama İnsanoğluna ve husus Müslümanlara verilen, söylenen şeyler onların faydası için, onların içinde o sırlar var ki onu takip eden o güzelliğe nail olmuş olur. Onu yapmayan, ben yaptım, ben ettim, olmadı. Bir de bu var. Gelip hesap soracaklar. Yaptıysan demek senin bir eksikliğin var ki şey yaparsın. En büyük eksiklik de edep dışı olan ben yaptım da şey yaptım. Allah'tan, Allah Azze ve Celle'den hesap soruyorlar. O da hem akılsızlık hem edepsizliktir bu. Demek ki sende bir noksan var ki o şey olmamış. Allah muhafaza etsin. Allah edepten, doğru yoldan ayırmasın. İmanımıza kuvvet versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.